Bak böyle adamlar oyun bozuyor ya.
Let's roll.
Geliyor mu?
Oyun bıraktırıyorlar insanlar. Başka bir şey değil normal oynayanlara.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates.
Geliyor Burak.
Kill to bring them back faster.
Copy bounty contract.
Ha, sövmeyeceğim diyorum, zorla sövdürtüyorlar ya. İnanamıyorum ya. Sen bütün oyun boyunca suda saklan. Bir de otomatik silah al.
Gelen çok var.
Got an X-ray here.
Bayağı var ya. Biraz öne inin bence. İnmeyin oraya.
Benzinliğe doğru gidiyorum.
X-ray marked.
Yedi bayağı öndeki.
Hostile Mosquito is online.
Visual on an X-ray.
Nasıl mermim bitmedi be? Nasıl bitmedi be?
Movement here. Taking effective fire.
Nasıl mermim bitmedi be orospu?
Bounty targets are up. Get after them. Enemy movement in the AO. Stand by for redeployment.
Mermim bitti lan. <laughs> Arkadan ıskanlar var.
Got visual on him.
Patlayacağız.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Slotted that one.
Go get hunting.
Yeah, you got this.
All bounty targets destroyed. Hell of a job. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Got 10 squads active in the field.
Başka bir ekip geldi.
Enemy sniper marked.
Sağ olan kaçsın. Deniz fenerindekiler geldi.
I'm taking fire!
Seni sikeyim seni.
We are returning you to the front. Earn this.
X-ray marked.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You got reinforcements inbound. Your squad mate's back on station. Good work.
Throwing Semtex.
Kill confirmed.
X-ray spotted.
Locate the rest of them.
Oyun tekledi. Ananı siktimin oyunu be. Anasını siktimin oyunu be. Bak. <laughs>
Hostile Mosquito is online.
Abi benim oyun sürekli gidiyor.
Resurging. Go get your revenge.
Enemy X-ray. Got an X-ray here.
Oraya bir takım daha geldi. Serkan abi kaçman lazım. İki takımlar orası.
Got reinforcements inbound.
Solumuzda da var.
Eyvah eyvah.
I saved your ass with that one.
Çok kalabalık, çok kalabalık.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Serkan abiye doğru düşüyorum. Sinan geri gelebiliyor musun?
Get hunting. Gas is closing in.
Arka vites kalmamış ya.
Kırık.
Throwing thermite.
Enemies dropping into the AO.
Nasıl
Visual on an X-ray.
Çatıda.
ölmezsin be? Nasıl ölmezsin?
Time for vengeance. You're redeploying.
Head to the safe zone.
Geldi.
The lead is yours. Stay relentless and secure a victory.
Burada bende.
Çatı çatı.
Take that one.
Eyvah eyvah. Doğdunuz mu?
Doğamadık.
Ben doğdum.
Son saniye doğdum.
You're getting another chance. Make it count.
Nereye biniyoruz mu tepelerine gene?
Ben de Jensen'a inerim. Orayı aramayın.
Friendly loadout drops on the way.
Hostile Guardian has been deployed.
Bir tane daha var altımızda. Arkada geliyor.
Target down. Marking the rest of them.
Öldü para. Tamam tamam tamam.
Still alive.
Umarım başka yoktur.
Loadout'a iniyorum.
Tamam abi.
Nerede o?
Biz de geldik.
Burada.
Only 25 left. Keep up the good work.
Armor box atayım mı?
Olur.
Vallahi iyi olur ya.
Vallahi iyi olur ya.
Aran geliyor.
Armor here.
Rogue signal broadcast detected. Encrypted signal confirmed.
Nereye indiler şimdi salaklar?
Collect the highest stockpile of cash to unlock the broadcast signal.
Size ben bir de munition box atayım.
İyi olur abi.
Taking effective fire.
Biri sıkıyor.
Airstrike.
Hadi bakalım.
Airstrike.
Airstrike.
Come on, John, stay with it.
Nerede o adam?
Gördüm. Şurada.
İki değil mi?
Aynen iki tarafında bir yerde.
We're outside the top squads.
Kaçtılar onlar.
Let's push harder to break in.
Geçelim karşıya.
Geçtim ben. Yukarı mı zipe mi?
Evet evet, yukarı çıkalım ya.
Zipe mi? Tamam.
Şuradan çıkalım ya işte, arkadan gel.
Buraya kimse gelmemiş. İnanamıyorum ya.
Parayı attım.
Beyler bir üye bir çekelim bak, herkese para var.
Attım parayı ben.
Abi alın şunu birini.
Self alacağım. Yok kalmamış.
Şurada adamlar var bir takım.
Para
4 kişi gördüm. Şuraya geçti biri.
Get ready to receive coordinates for a valuable weapon crate.
Para attım, kullanın.
Gas is moving.
Ben bir self alayım ya.
Kalmadı ki orada.
Almış tamam.
Tekliyor oyun ya. Tekliyor.
Hava saldırısı alacağım ya UAV yerine.
Nasıl tekliyor tam olarak Sinan abi?
Aa, UAV de aldım.
Geriye veriyor hep.
Donuyor mu böyle laglı gibi mi?
Get your squad to the safe zone.
Donma da var evet.
No one gets left behind.
Yani sadece bende değil değil mi? Bende sorun yok.
Sadece sende değil.
Moving here.
Ha, tamam. Sinir oldum ya, oynayamıyorum oyunu.
Supply box is located. Move to secure.
Hava saldırım var. Orayı down ederseniz yapıştırayım.
Bir tane kırdım ama down yapamam.
Bomb drone deployed.
Hostile Guardian is active.
Bomb drone is armed.
Serkan abi önün temiz.
Kırık.
Evet bakıyorum ben şu an şeyden.
Yukarıdalar.
Tamam. Bir UAV açıyorum size.
Bir down var, at. At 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 saldırıya at.
Atamıyorum şu anda ya. Atamıyorum.
Ya.
Beyler.
Ha, olmadı ama.
Friendly precision airstrike inbound.
Ama ne yapayım?
Gidiyoruz biz.
Supply box secured.
Hava saldırısı çakmış benden önce biri.
Move on to the next one.
Aa öldü lan.
Watch your fire.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bir daha çektim.
Two supply boxes down.
Bende.
One to go.
İkisi de bende.
Friendly buy station deployed. Kill confirmed. We located the rest of them. Fire sale active.
Ya nereye düştün?
Nerede be abi?
Have been reduced.
İçeride alt katta.
Friendly buy station is ready.
Ya 3 kişi öldüler, sadece o kalmış ya bak.
Ay.
Team wipe bekliyorum beyler.
Altta bir daha var.
Üst katta. Üstte biri var.
You're back on station. Go get after it.
Tamam.
Your squad mate's back on station. Good work.
Bir tane daha mı var? Başka var mı burada? Üst tarafınızdan sıkıyordu şuradan bir yerden biri. O ne oldu?
Şuraya attım.
Çok hava saldırısı oldu.
Lan benim burada hava saldırıları vardı.
Kaçtılar galiba ya.
Located an airstrike.
Şuradalar bak.
Resurgence is about to end. Make it count.
Hava saldırıları var, altta alın.
Tamam.
Geliyorum.
Bir bıçak istiyorum sadece. Varsa.
Çak ben içeri doğru salladım bir tane de kayboldu ya.
You're losing ground. Move it.
Nereye gitti bilmiyorum.
Buldum buldum buldum. Tamam, sorun yok. Her şey tamam mı?
Tamamız herhalde.
Self yok değil mi fazladan?
Beyler smoke'ları biraz bol tutun.
Self fire sale var ama.
Smoke var mı?
Biri görüyor beni.
Get to the safe zone.
Para kim?
Bir bıçak atsanıza bana ya.
Bende de var.
Bir yerde adam var, görüyor.
Evet gördüm.
Geldi.
Tamam biri.
Fire sale's over.
Düştü. Daha.
Adjusting prices.
Five squads still operational in the AO.
<laughs> Self aldınız mı?
Öldü mü?
Paraları değerlendirin ya.
Ben bir tane aldım.
Geliyorum.
Firestar vardı.
UAV açtım, başka da bir şey almadım.
Tamam.
We've lost eyes on the objective.
Ön sepet.
Mortar aldım.
Contract failed.
Alan gelmiş.
Az kişi kalmış. 11 kişi. Serkan abi.
Resurgence has closed. No more second chances.
Efendim.
Sola diyecektim ama alan içiyiz, tamam.
Alt katımda birileri var ya, sesler var.
Supply crates have been restocked. Load up.
UAV'niz var mı?
Yok, bomb drone'um var, şimdi açacağım.
Ha içeride içeride.
Parkta
The weapon
İçeride
adam var.
crate is in enemy hands.
sesleri geliyor.
They claimed it. Bomb drone is live and hot. Enemy soldier incoming.
Aa alta düştü lan bir tane.
İçerideler içerideler, iki kişi var.
No hit on target.
Hostiles deploy the Mosquito.
Abi adam önünüzde aldı ya. İnanamıyorum. Helal olsun.
Helal be. İşte bu kadar.
Flare. Flare var.
Yazık.
Selfie olmayan var mı?
Çekmeyin beni abi, devam edin siz, çekmeyin beni.
Got gas moving in.
Çektim ben. Yukarıya
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Abi ne silahlar kalmış, ne hava saldırıları, hiçbir şey kalmamış ya, yok.
O nerede ya? Nereden sıkıyor ya? Hile mi o ya?
Bende adam var.
İnsenize param yok.
Biri geldi.
Çekemeyeceğim.
Arkamıza biri geldi. Tam geliyorum geliyorum. Şu sıkanları bir şey yapın da kollayın. Çekemiyorum. Para atsın yukarıdan.
Geliyorum.
Bilmiyorum ki adamı nerede.
Tamam hallettim.
Enemies are dropping into the area.
Aa altta şey yanımızda.
Watch the skies.
Yan binada.
Enemy movement in the AO.
Bence burası evet.
Birlikte kalalım ya. Sinan senin önündeki binadalar.
Tamam. Sepete gelecek hepsi. Burayı koruyalım.
Tamam. Kollayabiliriz evet.
Sepeti bırakmayalım.
Bir mortar çakacağım sepete.
Friendly mortar strike on the way.
Geliyor.
Friendly airstrike in the AO.
Gel geri ya.
Bakın bir tane.
Biri daha.
Tamam bir tane daha var. Lan yanımdan geçti adam. Beni de görmedi salak.
Gas is moving. 3 squads left in the war zone. Stay alert. You're in the top 10. Keep knocking them out.
Ya abi bombana başlayayım sen.
Yapma be. Koruyun.
Versenize.
Enemy movement.
Üstümüzde.
Copy. Mortar strike inbound now.
Saldırı attım. Kırılan var.
Bir tane daha var.
No effect on target.
Kırık.
You made it to the top 5.
Bravo.
Lead is yours. Keep the
Altımızda var
Saldırı attım.
pressure on.
galiba bir tane de.
Biri aşağıya
Tam
Last
atlamıştı ama ne olduğunu
altımızda.
chance, soldier.
bilmiyorum.
Kill or be killed.
Tam altımızda ya.
All enemy squads eliminated. That's a job well done.
Komik oldu.
Shadow 1 is inbound for extraction. Visual on your mark. Hold on tight. Here comes the snap. Good hook.
Sinan gene kimlerin killerini çaldın?
Hatırlayamıyorum ki. Bayağı bir savaştım ya. Yapma.
There they are. Hell and back. Nicely done. Target-rich environment out there, yeah?
Bunun ismi komedi olsun ya.
Let's see how you did.
Tam bir komedi.
Someone stole your thunder, huh?
Bence bunun ismi Kepaze olsun.
<laughs> Kepaze. <laughs> Tamam, kepaze.
Damn. You are one tough sumbitch. Very resourceful. Good skill to have.
Bir oyun daha oynayabilirim. Sonra çıkmam lazım.
Ben
Kusura bak.
Sent some love from long range.
çıkıyorum. Bana müsaade.
Abi biz bir son oyun yapalım, öyle çıkalım.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Sen şimdi zirvede falan bırakmak istiyorum diyeceksin, değil mi?